Ya göğsüyle niye vuruyor? Ben anlamadım. Sebep ne ya? Niye göğsüyle vurursun? Kafayı şöyle sıyırsa gol ya. Şöyle ya. Kaydırsa gol ya. Kaleci zaten çıkmış böyle ne yapacağını bilemiyor. Göğsüyle kaleciye geri pası verdi ya. Ahmet. Bu nasıl gol kralı olmuş Yücel? Ben inanamıyorum ya.
Ya şimdi biz yani güzel tamam pozisyona giriyorsun ama at golü ya.
Demek ki ben 58-59 yaşındayım. Ya gol at da utandır ya. Hocayı utandır ya. Arkadaşlarını mutlu et kardeşim ya. Bu kadar kötü bir vuruş olur mu ya? Ne güzel kaldırmış. Bak bizim söylediğimiz cinsten kaldırma var. Topu çok güzel.
Diğerini de Yusuf Emre yaptı Tanju Hocam. İlk kaçırdığını da Yusuf Emre yaptı. Ama bunlardan niye biz yine dakika 90'da 92'de yapıyoruz? Aynısını Samsunspor yapıyor. Ya 90-92'de niye atıyor kardeşim? Birinci dakikadan itibaren atsana bunlardan.
Yücel. Yücel. Yücel'im sadece Samsunspor yapmıyor. Ligdeki takımların hepsi yapıyor.
Bütün takımlar aynısını yapıyor.
PTT veya işte diğer ligdeki takımların hepsi yapıyor. Ya çok kötü bir örnek ya. Ya artık insanlar futbol maçına gelmekten uzak istiyorlar. Gelmek istemiyorlar. Artık sevgi azalıyor arkadaşlar futbola. Bak SOS veriyor ya.
Gol sayıları çok düştü Tanju Hocam. Gol sayıları çok düştü.
Evet, evet. Bir de bir VAR çıktı. Bir de VAR çıktı. Hakikaten gol sayıları çok çıktı. Azaldı. O zaman dikkat diyorum. Yani bu insanlar bir defa bu sevgisizliği, bu soğukluğu yaşarlarsa bir daha maçlara gelmezler bize. Vallahi gelmezler. Bizim zamanımızda Samsun'un nüfusu 250 bin, 300 bindi. Stat full doluyordu. Şimdi 1,5 milyon, stadın 5'te biri, 6'da biri dolmuyor Yücel. Niye? Başarı yok. Niye? Güzel futbolcuları yok. Niye? Gol kralları yok. Niye? İnanmıyorlar şampiyon olacağına. Niye? Birliktelik yok. Yani liderlik yok. Samsun'u ayağa kaldıracak güzel insanlar topluluğu yok. Yani yönetici yok. İdareci yok. Bir şey yok. Yoklukta en çok para var. Ne yönetici var, ne idareci var, ne sorumluluk alan var, ne pozisyon giren var, ne özel çalışmak isteyen var. Yok arkadaş, ne kadar yok çok ya. Ya günah ya, yazık ya. Vallahi yazık ya. Ben artık konuşmak istemiyorum.
Evet.
Güzel konuştukça kalbim ağrıyor, kalbim sıkışıyor. Mutsuz oluyorum. Samsunlu olmaktan büyük gurur duyuyorum. Samsunspor'un sevgisi çok ayrı. Ama gel gör ki bazı insanlar bizi oradan soğutmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama başaramazsınız. Bu yaşa kadar sizler yoktunuz arkadaşlar. Bizler var olduk. Bizden sonrakiler var oldular sağ olsunlar. Samsunspor her zaman var olacaktır. Kimsenin şüphesi olmasın.
Tanju Hocam artık yavaş yavaş kapamadan evvel.
Güzel, programın sonuna geldik mi? Kapatalım. Evet.
Evet. Tanju Hocam son haftanın